Tepki gördüm. Yani barıştım diye böyle nasıl anlatayım ki yani beni şey yaptılar böyle, ayrımcılık da demek istemiyorum da yani uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Yani ben Türkiye'ye geldim. Burada albüm çıkardık. Büyük bir firmadan albüm çıkardım. Türkiye'nin en büyük firmalarından bir tanesi. Rap için çok iyi olacağını düşünüyorum. Elimden geleni de yaptım. Farklı farklı tarzlar denedim. Beğenen beğenir, beğenmeyen beğenmez. Önemli olan başka insanlara ulaşmak zaten kitlemizin dışında. Başarabilirsek ne ala. Şimdi yani Türkiye'ye geldim. Klipler çekiyorum burada. Projemle ilgileniyorum. O arada çok eski bir dostumla barışma kısmet oldu yani. Yani bu Allah'tan bir lütuf. Barıştım yani, arkadaşımla barıştım. Bu benim çok eski bir arkadaşım yani. Çok tamam ben kızdığım zaman ona bir şeyler söyledim. O bana söyledi ama bunlar geride kaldı. 20 yıl oldu yani, biz çok eski şeyler bunlar yani. Şimdi birlikte zaman geçirebiliyoruz. Birlikte muhabbet edebiliyoruz. Bizim barışmamıza sevinmeniz gerekir. Çünkü mutlaka bunun herkese faydası olduğunu düşünüyorum. Yani benim düşüncem bu. Burada yanlış anlaşılma var. Yani aslında olay şu. Hani Sago'yla barışıp herkesi sildin diyorlar ya. Öyle bir şey yok. Sago'yla ben barışalı kaç ay oldu? Siz daha ne zaman haber aldınız? Siz Mayıs'ta falan haber aldınız. Ya biz aylar öncesinden barıştık. Tarih olmuş Temmuz. Temmuz'dayız yani. Hani öyle düşünün. Şu an olan bir şey değil. <laughs> Aylar önce barıştık biz yani. Hani barıştı da herkesi sildi falan. Alakası yok. Onu da geçin. Onunla da ilgisi yok. Şimdi neden şey olduğunu anlatacağım. Mesela size bir örnek vereceğim bu konuyla ilgili. Hani bu işte nasıl anlatayım? Şimdi bizim Meteor diye bir ekibimiz vardı. Biz Meteor diye bir parça çıkardık. Çok sevdiğim değerli arkadaşlarımla birlikte. Hepsini hala çok seviyorum. Şöyle bir şey. Bu ekip arkadaşlarımın böyle bir menajerin yanında toplandıklarını gördüm. Dedim ki yani mesela işte G-Flow, RG, işte Bossy, Sayadar, işte bakayım şimdi Kurşun var. Hani hepsinin bir yerde toplandığını gördüm menajerde. Dedim ki benim arkadaşıma, ya bir sorar mısın? Belki dedim konser falan yapacaklarsa dedim katılalım onlara. Hani konserlere gidelim biz de, hem onlar için hem bizim için. Zaten şurada kaldı 2 ay, ondan sonra yine kapanacak büyük bir ihtimal. Yani hani insanlar da biraz güzel zaman geçirebilir. Biz de hani biraz güçleniriz yani. Maddi anlamda olsun, diğer anlamlarda. Hem psikolojik hem maddi diyelim. Yani oradan aldığım cevaptan ben sonra çok sinirlendim. Yani şöyle bir şey.
Benim Sago'yla barıştığım için onlara katılamayacağımı, beni istemediklerini söylediler. Yani daha doğrusu menajeri söylüyor bunu. Sansar'ın menajeri söylüyor. Ondan sonra tabii ben hepsinin toplu menajeri olduğu için ben direkt onun menajeri olduğunu düşünmedim. Hani bütün ekip oradaysa hani arkadaşlarımız dedik soralım. Öyle bir tepkiyle karşılaşınca şaşırdım. Yani işte Sansar bana mahveder, böyle yatırır, şöyle yapar. Kadıköy Acil'in Sago'ya tavrını biliyorsun. Ya bunlar 20 yıl oldu bu olaylar arkadaşlar. Böyle devam etmez yani. Hani böyle olmasın. Yani ben bir insanla görüşüyorsam, arkadaşımsa sen de benim arkadaşımsın. <laughs> Seni dışarı atmıyorum yani. Sen de benim arkadaşım. Sen de daha yeni parça yaptık. Meteor yaptık. Hani nedir yani bu, anlamadım, çözemedim. Hepiniz arkadaşımsınız. Ha, onu sevmiyor olabilirsin. Bana abi diyorsun. Arkamdan menajerin öyle diyor. Şimdi ortalık karıştı. Ben çok sinirlendim yani. Ondan sonra kim varsa sildim. Yani olacak iş değil. Çünkü bir menajerin bu şekilde davranması hiç hoş değildi zaten. Tabii onların yolu açık olsun. Onlara bir şey demek istemiyorum ama benim karşılaştığım tepki ve durum bu. Bana dedikleri Sago'yla barıştığı için onunla konserlere alamayız. İyi peki. Yani bu demek oluyor ki konsere de çıkamazsın. İşte bunu da yapamazsın, şunu da yapamazsın. Yani bunlar güzel şeyler değil. Tabii bu durumdan sonra bu olay oluyor. Ortalık karıştı tabii. Bunlar herkesin, hani biz birbirimize herkesin irtibatı var bir şekilde. Herkesin haberi oluyor. Evet, ama sizin haberiniz yok bu olaylardan. Olaylar oluyor. Ondan sonra ben de işte ertesi gün ya da aynı gün Sago'yla görüştüm. Dedim böyle böyle seninle barıştığım için beni <laughs> konserlere bile almıyorlar. Bazı projeler iptal olmaya başladı dedim. <laughs> Ondan sonra sağ olsunlar Ali Bey, onun menajeri dedi isterseniz benim ismimi yazın, ben sizin adınıza ilgileneyim dedi. Olur dedim. Ben de Ali Bey'in ismini yazdım. Ondan sonra teşekkür de ettim. Hatta yani böyle bir sıkıntı yaşadığımı gördüler. Bana el uzattılar yani bu çok güzel, teşekkür ettim ben, neden olmasın. Başkası yardım ederse, el uzatırsa gel beraber konsere çıkalım ya da gel beraber bir şey yapalım, track yapalım. Yine hay hay gelirim yani. Biz kimseye bir yere bağlı değiliz yani. İstediğimizi yapabiliyoruz. Önemli olan birlikte güzel bir şeyler yapalım. Yani olay bu. Ben işte takipten çıktım herkesi. Sonra işte menajerlik ismi yazıldı. Sonra Ceza geldi, resmi beğendi. Resmi beğendi. Bu sefer tabii sizin haberiniz yok bunlardan. Asıl haberiniz ondan sonra oluyor. Diyorsunuz ki ya Ceza resmi beğendi, Fuchs takipten çıkmış herkesi. Yani öyle şey mi olur? Ben niye o beğendi diye çıkayım? Keşke altına da yazsaymış. Haftalardır orada resim. Ya öyle şey olur mu? Hani benim kızdığım başka şeyler var yani. Bu işleri artık böyle yapmayalım. Yani onunla görüşmek istemiyorsun, olabilir. Ya ben başka bir bireyim, başka birisiyim yani.
<laughs> Anladın mı? Hani hoş değildi. Bunlara sıkıldım. İşte biraz haksız arkadaşları da sildim. Kim varsa önüme, kim geldiyse hepsini sildim. Onlardan da özür diledim. Sonra dedim kusura bakma, kim geldiyse sildim. Akrabaları dahi silmişim hepsini. Sonra tekrar ekledim. Yani başka buraya ufak notlar almıştım hani unutmadan söyleyeyim diye. İşte bu olaylardan yoksa haberiniz olmayacaktı. Bu şekilde oldu. Ya böyle şeyleri bak buraya da not aldım. Bunu da unutmadan söyleyeyim diye. Ben böyle şeyleri orta dökmeyi sevmem. Tamam, ben böyle beni göremezsin yani böyle bazı insanlar vardır. Gündemde ne varsa böyle dikilmişin üstüne hemen atlarlar. Der ki ben gündemden nemalanayım. Lan tanımadığım adamlar hakkımda konuşuyor. Ben öyle bir insan değilim. Bakın böyle böyle işlerde benim işim yok. Biz müzik konuşuruz, muhabbet ederiz, eğleniriz, güleriz, arkadaşlarımızla işte bağlanırız. Ben böyle şeyleri seviyorum. Yani durum bu arkadaşlar. Daha aksini de onu da bunu da söylemeyin yani. Samimiyetsiz insanlar da işte diğer durumlarda öğrenmiş oldunuz böylece. Ama hepsini de çok seviyorum. Hani ne Kadıköy ne Sansar. Tamam çok sinirlendirdi beni ama hiç kimseyle de bir sıkıntım yok. Ama belli bir süre sanırım sessiz kalmamız iyi olur. Böyle yani durumlar. Bir iki gündür böyle gerildim. Sizler nasılsınız? İyisiniz inşallah. Varsa sorularınız alayım bak şimdi. Biraz böyle şamata gırgır yapabiliriz tekrar. Herkesi aydınlatabildiysek. Yani aydınlanmak isteyen aydınlanmıştır işte. Yapacak bir şey yok. Öyle söyleyeyim. Herkes şeyi soruyor işte Sago'yla parça ne zaman gelecek? Şu an dediğim gibi benim albüm kliplerini yapıyoruz. Bu klipler montajlanıyor. İşte çekimleri var. O yüzden İstanbul'dayız. Arkadaşlarımızla görüşüyoruz falan. En kısa zamanda onu da çıkaracağız. Parça bitti. Klibi parça parça çekiyoruz. Şimdi işte konserler var falan filan. Ondan dolayı. Evet. Sorular gelsin. Öyle yapalım o zaman. Soruları cevaplayayım şimdi. Okumaya çalışıyorum bir yandan. Ondan sonra bakalım bakalım. Barışma sürecini anlatabilir misin? Bunu merak ediyorsunuz. Yani siz bilmiyorsunuz tabii de. Biz şimdi önceden muhabbet ettik, konuştuk. Ondan sonra bizi evine davet etti Sago. Gittik evinde buluştuk. Sanırım 12-13 saat belki daha fazla. Uzun uzun muhabbet ettik. O bana sitem etti, ben ona ettim. Ama uzun uzun konuştuk yani. Güzeldi. Öyle söyleyeyim. Bir yere sabit kalmayın. İstediğiniz soruyu sorabilirsiniz.
Yani işte dediğim gibi hani devamlı isimler var soruyorsunuz. Dediğim gibi yani biz onlara yıllardır beatler yolladık. Hani altyapılar yolladık. Yapalım dedik. Tamam abi dedi. Bro dedi. Kanka dedi kimisi. Bilmem ne dedi. Ama hiçbirine yok. Ama baktığınız zaman 2 senede 20-30 kişiye düet yapmışlardır yani. Bize geldi mi çok bekler. İyi. Bekleriz. Bekler miyiz? Beklemez miyiz? <laughs> Onu da bilmem. Bakalım. Yani isterim siz istiyorsunuz diye böyle renkli işler olsun diye uğraşıyoruz ama işte yani gördüğünüz gibi durum bu yani. Elimizden geldiğince. Bak hani kimse de bir şey yapmak zorunda değil. Hakikaten değil yani. Biz de çalışmak zorunda değil. Biz de zorunda değiliz de siz istiyorsunuz diye teklif götürüyoruz. Karşılığında olumlu yanıt alıyoruz. Hani olumsuz olsa uğraşmaz dersin. Tamam adamın işi var ya da istemiyor. Okey çekilirsin ama sana yapacağım deyip arkadan öyle deyince işte o bize gelmiyor. Uymuyor yani. Biz bunlara rağmen kimseyi silmedim ben ha. Bak yani bunlara rağmen kimseye çıkmadım hani takipten falan. En son bu işte konserde hani konser olayı için bu Sago'la barıştın seni çıkaramayız falan filan olunca orada geldiler tabii, yapacak bir şey yok. Herkese çıktım. Düzelir düzelir zamanla, sorun yok. Şu an biraz ortalık sakinleşsin. Devamlı bazı isimleri soruyorsunuz. Bu işte durum bu. Bak biri selam demiş. Aleyküm selam. Valla elimden geldiğince iyi olmaya çalışıyorum ama ben bile yani 2-3 gündür sanırım bayağı bir linç yedim. <laughs> Hayatımda ilk defa olmadı, pardon yalan olur. Daha önce de oldu da bu farklı bir şeydi. Bu enteresanttı yani. Ama siz de görüyorsunuz değil mi insanların yani nereden nerelere sürüklüyorlar işleri. Çok acayip. Yani şimdi bizzat ben çıkayım konuşayım istedim. Özellikle hata da yapmamak için bir iki not aldım. Hani unutmayayım bunları da söyleyeyim. İşler karışmasın bilsinler dedim yani. Evet yani son çıkardığım işlerden memnun olmayabilirsiniz. Bu çok doğal. Çünkü oradaki hedefim başkaydı. Yani bir İstanbul Atak gibi düşünelim. İstanbul Atak'ta nasıl biz hani radyolar işte daha büyük kitle hani Türkiye'ye rap'i yaymak işte hani bu albümde de öyle bir şey var. Yani bu albümde de biraz daha Türkçe rap böyle yurt dışına atmaya, özellikle büyük bir firmadan çıktığımız için Türkiye'de biraz daha halkın sevebileceği böyle daha nasıl diyeyim soundlar biraz daha böyle İstanbul Atak havası var dikkat ederseniz. Öyle tutmaya çalıştım. Underground da var içinde, çok güzel parçalar var. Eko'yla var, Sahadar'la var. G-Flow'la var. Bakın bunlar hep bizim tarzlar. İşte nasıl